yirmi üç Mart iki bin yirmi üç Perşembe, değerli izleyiciler, değerli dinleyiciler, Gündem Özel isimli programda ben moderatör program yapımcısı Yüksel Elçi'den hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar. Efendim, gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Ee, gündüz saatlerinde yine sizlerle beraberdik. Zaman zaman sizlerle beraber olacağımızı bu stüdyolarda, bu mikrofonlarda sizlere e, hatırlatmıştık. Gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Değerli izleyiciler, değerli dinleyiciler, değerli takipçiler. Efendim neredeyiz? Afyon Haber T V stüdyolarındayız. Bizi nasıl izleyeceksiniz, nasıl dinleyeceksiniz, nasıl takip edeceksiniz? Efendim herkesin evinde, elinde cep telefonu var. Evet. Onun haricinde bilgisayarlar var. Bilgisayarlar ve Facebook var. Herkes hemen hemen Facebook, e, sosyal medya sayfaları var. Facebook'tan Afyon Haber yazdığınız zaman bizi direkt otomatikman görebilirsiniz efendim. Evet, Afyon Haber'e yazıp sizden ricamız bizi kimler nerelerde izliyorlar, nerelerde dinliyorlar, nerelerde takip ediyorlar. Bizler de görmek, duymak, işitmek istiyoruz. Programlarla ilgili duygu, düşünce, öneri, tavsiye ne varsa, beğeniler varsa beğeni tıklamalarınızı bekliyoruz. Efendim yorumlar varsa yorumlarınızı bekliyoruz. Eleştiriler varsa eleştiriler de bekliyoruz. Bizler Afyon Haber T V stüdyolarında sizlere, sizlerle bir köprü vazifesi kuruyoruz. Ee, seçime doğru programlarında gelişmeleri an be an sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Aday adaylarını tanıtmaya çalışıyoruz. Evet, buradan Afyon Haber T V stüdyolarından aday adaylarına çağrıda bulunuyoruz. Afyon Haber T V stüdyolarında sizlere de yer vermek istiyoruz. Bütün aday adayları gerek Adalet ve Kalkınma Partisi, gerek Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Deva Partisi, Gençlik Partisi, Yeniden Refah Partisi, Saadet Partisi ve diğer ismini sayamadığım bütün partilere, bütün milletvekili aday adaylarına çağrıda bulunuyoruz. Kendilerinizi tanıtım ve takdim noktalarında sizlere söz hakkı vereceğiz. Özgeçmişleriniz, projeleriniz, yaptıklarınız, yapacaklarınız, Afyonkarahisar'ın öncelikleri, sorunları, gerek haber merkezimizin hazırlamış olduğu sorular, gerek dinleyicilerden, izleyicilerden, takipçilerden gelen soruları kamuoyu adına, halk adına sizlere soracağız sevgili izleyiciler, değerli takipçiler.
Evet, AK Parti seçim ofisinden bugün e, basın grubundan Adalet ve Kalkınma Partisi Afyonkarahisar Milletvekili aday adaylarının listesi ulaştı. Müsaadenizle ben size bunları paylaşmak istiyorum değerli izleyiciler, değerli takipçiler. E, tam şu an elimde kırk dört tane liste var. Efendim kırk dört tane, yanlış duymadınız. Alfabetik sıraya göre bu sıralamaları hemen sizlere okumaya, aktarmaya çalışacağız sevgili takipçilerimiz. Evet, Abdullah Sancak, Adnan Öztaş, Ahmet Sarıdere, Ali Özkaya, Berat Kuş, Canser Kuzu, Cengiz Sağlam, Dilek Hanım Çengel, Eda Dudu Kızıl, Erol Cengiz, Ethem Karahan, Fatih Beder, Fatma Mert, Fazıl Şenel, Ferda Ertürk, Hakan Dilek, Hakkı Öztürk, Halil Ürün, Hasan Arslan, Hüseyin Sezen, İbrahim Bahadır Şenbabaoğlu, İbrahim Balık, İbrahim Karadağ, İbrahim Yurdunseven, Kadir Çetin, Mahmut Emin Birliktir, Makbule Dal, Merve Tuğba Ablak, Mustafa Tarlacı, Rasime Fedakar, Sadi Çelebi, Samet Arif Çakmak, Sami Çetin Aklı, Semai Kaya, Sezgin Parsak, Soner Aytaç Nal, Şener Çalışan, Şükrü Ersoylu, Tahsin Toker, Turhan Zahit Özkiraz, Yakup Avcı, Yener Sevim, Zakire Nurdağ Yüzbaşıoğlu ve Zekeriya Aslan. Efendim tam elimde kırk dört tane isim var. Mutlaka sizlerin de dikkatini çekmiştir. Ee, bizim de dikkatimizi çekti. Mevcut milletvekilleri Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üç milletvekili var biliyorsunuz. Afyonkarahisar ilinde Veysel Eroğlu, Ali Özkaya ve İbrahim Yurdunseven. Evet, Avukat Ali Özkaya ve Avukat İbrahim Yurdunseven aday adaylığını geçtiğimiz günlerde müracaatlarını yaptılar. Ama burada Veysel Eroğlu aday adaylık müracaatında bulunmadı. Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde depremle ilgili komisyonda Veysel hemşehrimiz Veysel Eroğlu bir görev daha vermişti biliyorsunuz. Acaba yeni oluşacak kabinede ya da seçimlerden sonra Veysel Eroğlu'na başka bir görevler verilecek mi? Acaba üç dönem kuralına e, takıldığı için mi Veysel Eroğlu aday aday olmadığı soru işaretleri. Bekleyelim, görelim. Siyasette yirmi dört saat uzun soluklu. Bekleyelim, görelim diyoruz. Evet, dikkatimizi çeken konu bu oldu. kırk dört tane aday adayı var Afyonkarahisar ilinde. Ee, burada gözlemlediğimiz kadarıyla teşkilatın içinden gelmiş olan aday adaylarına e, kamuoyundan daha çok bir ilgi, alaka ve teveccüh var.
Genelde salon hakimiyeti dün de Et Balık Kurumu'nda e, sosyal tesislerde Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekili aday adayları basında karşı karşıya getirildi. Üçer dakika söz verildi. Kendilerini tanıtım takdim noktalarında. İnanın kırk dört tane aday adayından ben parmakla sayacak kadar, yani on tanesini ya tanıyorum ya tanımıyorum. Düşünebiliyor musunuz? E, doğma büyüme Afyonkarahisarlı yerli gazeteci olarak ve otuz yıldır bir fiil bu gazete, gazetecilik sektörüne uğraşan birisi olarak, ben bir gazeteci olarak bu kırk dört adayın on tanesini anca tanıyorsam, diğerlerini tanımıyorsam e, vatandaş nasıl tanısın efendim? Düşünün. E şimdi bu da şu oluyor. Seçime bir ay kala, iki ay kala vatandaş ben de varım diyor. Tamam, doğma büyüme Kütük'te Afyonkarahisar olabilir. Ama e, Türkiye'de ya da dünyanın diğer bir ülkelerinde, illerinde görev almış olan arkadaşlar var. İyi de e, halk seçimden seçime e, gözüken insanları istemiyor. Birebir yedi yirmi dört sahada olan insanları istiyor. Bunu özellikle artı parantez belirtmek istiyoruz. Tabii ki şunu diyebilirsiniz. Ya işte şov için çıkıyorlar, isim yapmak için çıkıyorlar, reklam yapmak için çıkıyorlar ya da bulunduğu mevkide, makamda terfi yapmak için, ya işte ben zamanında Adalet ve Kalkınma Partisi'nden ya da diğer e, partilerden işte milletvekili aday adaylığımı koymuştum. E, işte e, AFAD içinde şu kadar para yatırmıştım filan. E, terfi yapmak için e, yani e, bunlara da gerek yok diye düşünüyoruz. kırk dört tane isim var. Allah yar ve yardımcılar olsun. Başarılar diliyoruz. Efendim programlarla ilgili duygu, düşünce, öneri, tavsiye, yorumlar varsa lütfen bizimle paylaşmanızı istirham ediyoruz. Ben şimdi buradan Afyon halkına sesleniyorum. Ey ahali, ey Afyonkarahisar halkı, Afyonkarahisar ilinde kimi milletvekili olarak görmek istiyorsunuz? Hangi siyasi partide? Bu bir. İkincisi, biliyorsunuz değerli izleyiciler, değerli dinleyiciler, değerli takipçiler, insanlar on dört Mayıs seçimlerinde kim için oy kullanacaklar? Bir, Cumhurbaşkanını seçecekler. İki, bulundukları illerde milletvekili aday adaylarına oyunu verecekler. Şimdi on dört Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçiminde tam tamına sekiz tane aday var. Yanlış duymadınız, sekiz aday var. Efendim Cumhur İttifakı'nı temsilen Recep Tayyip Erdoğan. Cumhur İttifakı'nda kimler var? AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Büyük Birlik Partisi, Hüdapar Partisi, E, ortak adayı Recep Tayyip Erdoğan. Gelelim Millet Partisi'ne. Millet Partisi kimler var? Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Demokrat Partisi, Saadet Partisi, Millet İttifakı'nın da ortak adayı Kemal Kılıçdaroğlu. Geçiyoruz. Ata İttifakı var. Üçüncü ittifak. Ata İttifakı'nın lideri de Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan. Ata İttifakı'nda Zafer Partisi, Adalet Partisi, Adalet Partisi, Ülkem Partisi ve Turan Harekat var. Ee, bunlar da Ata İttifakı'nın oluşturduğu Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan. Yine Millet Partisi'nden Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adayı, aday adayı daha doğrusu. Yeniden Refah Partisi'nde Fatih Erbakan Cumhurbaşkanı aday adayı, Vatan Partisi'nden Doğu Perinçek, eski Genç Parti'den Cem Uzan ve Tek Parti Genel Başkanı Ahmet Özal. Tam tamına değerli izleyiciler sekiz tane Cumhurbaşkanı aday adayı var. Ey Afyon halkı, Afyonkarahisarlı olarak Cumhurbaşkanı aday olarak kimi görmek istiyoruz? Aynı zamanda mini bir anket de yapmış olalım. Bu programda gelen yorumları biz buradan açıklamaya çalışacağız. İsim vermeden e, Afyonkarahisarlar, Afyonkarahisar ilinde kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorlar? Recep oylar Recep Tayyip Erdoğan'a mı? Kemal Kılıçdaroğlu'na mı? Sinan Oğan'a mı? Muharrem İnce'ye mi? Fatih Erbakan'a mı? Doğu Perinçek'e mi? Cem Uzan'a mı? Yoksa Ahmet Özal'a mı? Hadi bakalım yorumlarınızı bekliyoruz değerli izleyiciler, değerli takipçiler. Şimdi on dört Mayıs'ta vatandaşın oy kullanacağı konulardan bir tanesi Cumhurbaşkanı aday adayı. Evet, Cumhurbaşkanı aday adayı bu sekiz kişiden birisine insanlarımız oyunu verecek. Afyonkarahisar halkı bakalım oylarını en fazla e, oy hangi lider alacak? Bekleyelim, görelim. Bizler bütün siyasilere eşit mesafedeyiz. Bunu özellikle artı parantez belirtmek istiyorum. Burada da bir mini anket başlatmış olalım. Afyonkarahisar halkı Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunu kime verecek? Evet, sekiz aday var. Biraz önce isimlerini söylemiştim. Evet, Afyonkarahisar ilinde altı tane milletvekili var efendim. Şu an mevcut milletvekilleri. Bunların üçü Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Veysel Eroğlu, Ali Özkaya, İbrahim Yurduseven. Bir tanesi Demokrat Parti'den Genel Başkan aynı zamanda Gültekin Uysal'dan bahsediyoruz. C H P Milletvekili Burcu Köksal ve M H P Milletvekili Mehmet Taytak. Şimdi bu altı milletvekilinden beşi tekrar aday. Efendim, bir tek Veysel Eroğlu hariç diğerleri tekrar Aday adaylığını yeni seçim döneminde yirmi sekizinci, yirmi sekizinci dönemde de e, aday adaylığını koydular. Veysel Eroğlu haricinde diğer isimler tekrar aday aday müracaatında bulundular. Efendim, mevcut milletvekillerinden memnun musunuz diye soruyoruz. Memnunsanız memnuniyetinizi, memnun değilseniz memnun olmadığınız durumları lütfen bizlerle paylaşın. Tabii ki yıkıcı, yıpratıcı eleştiriler değil, yapıcı, şöyle olsaydı şöyle olurdu, böyle olsaydı böyle olurdu gibi e, ya da Afyonkarahisar ilinde kimi milletvekili olarak görmek istiyorsunuz? Evet, isimleri biraz önce AK Parti'yi saydım, diğerlerini biraz sonra sayacağım. Afyonkarahisar ilinde altı tane milletvekilimiz var efendim. Mevcut milletvekillerinden eğer memnunsanız memnuniyetinizi dile getirirsiniz. Memnun değilseniz de neden memnun olmadığınızı dile getirirsiniz. Yine sizlere soruyoruz. Afyonkarahisar ilinde kimi milletvekili olarak görmek istiyorsunuz? Hangi siyasi partide o kişiyi milletvekili olarak görmek istiyorsunuz? Biraz önce değerli izleyiciler, değerli takipçiler, AK Parti Seçim Koordinasyon Merkezi'nden haber merkezimize ulaşan aday adaylarıyla ilgili isim listelerini sizlere biraz önce duyurmaya çalıştım. AK Parti durum bu şekilde. Evet, bu arada Milliyetçi Hareket Partisi şu ana kadar kamuoyunda haber merkezimize bizlere ulaşan isimler kimler? Dilerseniz onların isimlerini de telaffuz edelim. Objektif gazetecilik gereği bütün siyasi partilerden kimler başvurduysa onların isimlerini buradan telaffuz etmeye çalışacağız değerli dinleyiciler. Efendim, Milliyetçi Hareket Partisi'nden mevcut milletvekili Mehmet Taytak tekrar aday adaylığını açıkladı. Yine Doktor Ersan Özgür, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kamu denetçilik uzmanlığı görevini yapıyor. Mustafa Gün, Milliyetçi Hareket Partisi yönetiminde görev almıştı Mustafa Gün. Yine Avukat İsmail Aydoğuş, Mustafa Güllü Alevi Kültür Dernek Başkanı ve Aziz Arslan, yine Kılıçarslan Belediye Başkanı oğlu Ömer Çelebi de e, şu an haber merkezimize gelen bilgiler doğrultusunda Milliyetçi Hareket Partisi'nden Afyonkarahisar ilinde milletvekili aday adayları arasında. Evet, hemen geçiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde durum nasıl? Cumhuriyet Halk Partisi'nde de şu an elimde on iki tane isim listesi var. Ahmet Salih Çiçek, Avukat Ali Arıkan, Avukat Burcu Köksal, Yalçın Görgöz, Doktor Kemal Demirkırkan, Devrim Ölmez, Anıl Halis Akar, Engin Ayengin, İbrahim Kadıoğlu, Hakan Uyan, Abidin Yağcı ve Avukat Hatice Gök. Evet, bu arada Engin Ayengin yarın saat on dört otuzda Cumhuriyet Halk Partisi e, binasında aday adaylığını açıklayacakmış. Efendim haber merkezimize gelen bilgilere göre şu ana kadar elimdeki liste tam on iki tane isim listesi var. Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili aday adayı listesi. Evet, diğer partilerde durum nasıl? Hemen onlara da bakalım. Efendim bugün İYİ Parti'ye yeni aday adayları başvurdu. Tam üç tane aday adayı başvurdu. Ee, biraz sonra onların isimlerini de söyleyeceğim. İYİ Parti'de yarın Cuma efendim. Yani yarın yirmi dört Mart iki bin yirmi üç Cuma saat on yediye kadar aday adaylık müracaatları son buluyor. Bakalım sürpriz isimler olacak mı, olmayacak mı? Evet. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de yarın e, saat on yedide muhtemelen e, aday adaylık müracaat son. İYİ Parti'de e, saat on yediye kadar müracaatlar son değerli izleyiciler, değerli takipçiler. Şu ana kadar aldığım bilgilere göre otuz beş civarında aday adaylığını açıklayan isimler var. Ama tam liste şu an elimizde on dokuz tane. İYİ Parti yetkililerle yapmış olduğumuz görüşmelerde bize söylenen isim efendim otuz beş. Ama bizim elimizdeki liste on dokuz. Tabii bunların içinde aday adayları arasında parasını yatırmayanlar da varmış. Ee, aday adaylık ücreti var biliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla İYİ Parti otuz milyar lira, yani otuz bin lira. AK Parti'de yirmi bin lira. Tabii e, kadın ve gençlerde fiyatlar biraz daha düşüyor, düşük diyebiliyorum. İYİ Parti Afyonkarahisar Milletvekili aday adayları Nur Pektaş, Avukat Hakan Şeref Olgun, Havva Satılmış, Mustafa Enis Arabacı, Avukat Gönül Argüngör, Okşan Ulusoy Efe, Doktor Münir Pehlivanoğlu, Müjdat Kayayerli, yine Mehmet İnkaya, Abdülkadir Akçan, Saffet Acar, Nilgün Seçen, Profesör Doktor Haşmet Mesut Özsoy, Bayram Demir, Sebahat Demirci Gediği bugün isimleri açıklananlardan birisi. Rabia Özkınık yine bugün açıklandı. İbrahim Acar, evet, Mehmet İnkaya da bugün aday adaylığını açıkladı değerli izleyiciler. Efendim elimdeki liste şu an on dokuz civarında. Tabii bu sayı yarın netleşecek. Yarın saat on yediye kadar belki sürpriz isimler de katılabilir. Evet, en çok İYİ Parti merak edilen isim sizce kim? Evet, Doktor Mahmut Koçak. Acaba Mahmut Koçak İYİ Parti'den son anda, son dakikada milletvekili aday adaylığı için müracaatta başvuracak mı değil mi? Kamuoyu merak ediyor. Evet, bekleyelim görelim. Yarın yine isimleri, yeni isimler olursa sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Efendim Saadet Partisi'nde de on iki tane isim olduğu haber merkezimize gelen bilgiler arasında ama şu an elimizde üç tane var.
Ee, Ali Başpınar, Mevlüt Yeşil, Mustafa Taşkapı. Deva Partisi'nin yine üç isim var. Mümtaz Akıncı, Alper Kocatürk, Avukat Ahmet Hasmercan. Zafer Partisi'nde iki isim var. Mevlüt Tekdemir, Elif Kasap Öztürk. Yeniden Refah Partisi'nde Nevzat Şarlak, Metin Altan, Lütfiye Pancar Polat, İbrahim Pehlivan ve Ali Küçükkartal var. Güç Birliği Partisi'nde de şu ana kadar Mustafa Oğuz Ersoy. Evet, haber merkezimize gelen bilgiler ve veriler doğrultusunda şu ana kadar gelen isimler bunlar. Tabii ki bu isimler üzerine yeni isimler eklenebilir mi? Eklenebilir. Bekleyelim, görelim. Evet, anketimize devam ediyoruz değerli takipçilerimiz. Afyonkarahisar ilinde altı milletvekili dağılım bu şekilde. Sizce bir tahmin yürütün. AK Parti kaç milletvekili çıkarabilir? Cumhuriyet Halk Partisi kaç milletvekili? Milliyetçi Hareket Partisi kaç milletvekili? Yeniden Refah Partisi, İyi Parti ve diğer partiler. Milletvekili kaç milletvekili çıkarılabilir? Afyonkarahisar ilinde kimi milletvekili olarak görmek istiyorsunuz? Hangi siyasi partide? Gönlünüzden geçen isimler kimler? Ee, tabii ki aday adaylık müracaatında bulunan isimleri ben biraz önce duyurmaya çalıştım ama herkesin de tabii gönlünden geçen isimler de yok değil, mutlaka vardır. Evet, dün biliyorsunuz Madeni Sanatkarlar eski başkanı ve e, Esnaf Kredi Kefalet Kooperatif Başkanı Mahmut Emin Birlikleri de aday adaylığını AK Parti listelerinden açıkladı. Onun haricinde e, Doktor Münir Pehlivanoğlu İYİ Parti'den milletvekili aday adayı, Aziz Arslan Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekili aday adayı değerli dinleyiciler, değerli takipçiler. Efendim, Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar İl Sekreteri Beytullah Bostancı milletvekili aday adayları başvurusu yapan kişilerle ilgili genel merkez incelemesinin tamamlanmadığı için isimleri kamuoyu ile paylaşmadıklarını ifade etmişler. Bir diğer haber, Afyonkarahisar Belediyesi bu yılda Ramazan ayında Zafer Meydanı'nda geleneksel Ramazan etkinlikleri düzenleyecek. Efendim saat on dörtte Kent Meydanı'nda e, açılışı var değerli dinleyiciler. Tabii ki buralardan elde edilecek bu çarşının gelirleri depremzedelere bağışlanacakmış. E, Kent Meydanı'nda da Afyon Haber T V'nin standı var. Afyon Haber T V standına da bütün halkımızı davet ediyoruz. Bütün milletvekili adaylarını davet ediyoruz. Gazeteci meslektaşlarımızı davet ediyoruz. Vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Evet, buradaki standta da Afyon Haber T V'nin de bir yeri olduğunu bilesiniz değerli izleyiciler, değerli takipçiler. Evet, programımızın yavaş yavaş sonlarına yaklaşıyoruz değerli izleyiciler, değerli takipçiler.
E, sizlerden yorumlar, beğeniler gelirse onları da bu platformda sosyal medya sayfalarından sizler bizlere yazdığınız süre içerisinde yorumlarınız olursa da yorumlarınızı da bizlere ulaştırabilirsiniz. Bizler zaman zaman bu yayınlarda çıkan yorumları, kamuoyundan gelen bu yorumları aktarmaya çalışacağız sevgili dinleyiciler. Evet, Metin Karakoç, İsmail Erol, Mehmet Ali Saki, Mehmet Karakoç hayırlı yayınlar dilemişler. İsmail Erol hiçbirini istememiş. Hiçbiri olmasın mı? İsmail Erol Bey. Mehmet Ali Saki durmak yok, yola devam tabii ki Tayyip Erdoğan demiş. Evet, mesajlar bekliyoruz, yorumlar bekliyoruz. Cumhurbaşkanı adayı olarak Afyonkarahisarlılar kimi destekliyor? Kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorsunuz? Efendim, yorumlarınızı da buradan okuyacağım. Yorumlar gönderirseniz yorumlarınızı da buradan okuyacağım. Onu da belirtmek istiyorum. Afyonkarahisar ilinde kimi milletvekili olarak görmek istiyorsunuz? Ve Türkiye'de kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorsunuz? Yorumlarınız varsa da bizimle paylaşırsanız bu platformda yeri geldiği zaman biz bunu kamuoyuyla paylaşmaya çalışacağız. Efendim, bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Zaman zaman sizlerle beraber olacağız. Son dakika haberler, flash haberler ya da aday tanıtımları olduğu süre içerisinde aday adaylarını biz buradan, bu mikrofonlardan, bu stüdyolardan kamuoyuyla buluşturmaya çalışacağız. Sizlerin evlerine, sizlerin işyerlerine, araçlarına konuk edeceğiz. Sizlerden de sorular gelirse aday adaylarını buradan kamuoyu adına, halk adına sormaya çalışacağız. Efendim, yayında yapımda emeği geçen tüm arkadaşlar adına hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, hayırlı Ramazanlar diliyorum efendim. Allah'a emanet olun.